İşte iki bin yirmi bir, la iki bin yirmi bir bile alışamıyoruz artık. iki bin yirmide kaldık. Zaten mantarlar iki bin yirmiden kalma. iki bin yirmi bir yılının ilk mantarları. Belki bu mantarlarda son mantarlarımız olabilir. Bundan sonra bakacağız çıkar mı çıkmaz mı? İşte kurt kulağı, tohum mantarı, çinçine, bal kadın. Birçok isim var bu mantarın bilin-, bildiğiniz gibi. İşte orada da var. Aradığımız yerler genelde aynı yerler. Bazen yeni keşifler yapmak istiyoruz ama her zaman da olmuyor tabi. Şu dönemde de bulabileceğimiz son mantarlar pek soğuktan etkilenmemişler görüldüğü gibi. İşte mantarın kraliçeleri bunlar. Bembeyaz. Krem rengi tabi. Şunu da alalım. Bakalım sezonu bunlarla mı tamamlayacağız? Önümüzdeki haftalarda tek tük mantar bulabilecek miyiz? Mantar sezonu sadece sonbaharda değil, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında değil. İlkbaharda da var.